Daha?
Hey Meher?
Evet. Hey. Daha fazla mı tatlı istiyorsun? İyi günler. Ellere bakayım. İşte. Sen hala beni mi takip ediyorsun?
Hı hı.
Canım, senin adın ne?
Pram'ın P'si.
Peki, Pram'ın P'si, annenle baban nerede bakalım?
Babam.
Ya anne? Annen gelmedi mi?
Annem beni doğurduğu zaman ölmüş.
Pram, sen hiç merak etme. Şimdi birlikte babanı bulacağız. Tamam mı? Hadi gel.
Dur bir dakika, dur dur dur. Anne.
Vay canına vay. Mükemmel, mükemmel.
Bunu ben bile çok beğendim.
Değil mi? Caga, şimdi hemen diğer hazırlıkları kontrol et.
Evet. Tamam anne.
Hadi.
Hey!
Evet. Babaanne.
Ay biricik torunum.
Babaanne, ben de senin gibi gözlük taktım.
Vay canına, benim aslan oğluma ne kadar da yakışmış.
Babaanne, kağıt gemimi mahvedeceksin.
<laughs> O üzgünüm.
Bu kağıdı su aktığı zaman üstüne koyacağım.
Ne kadar da güzel bir gemi.
Bana bunu yapmayı halam öğretti.
Halan? Halan neden hala buraya gelmedi?
Pram, benimle yiyecek dağıtmak ister misin? Hı hı. Tamam, çok kolay. Sadece bir ekmek vereceksin ve diyeceksin ki afiyet olsun. Herkese afiyet olsun, tamam mı? Gel. Gel Pram. Buraya. Afiyet olsun abi. Afiyet olsun abla. Afiyet olsun abla. Afiyet olsun. Hadi bakalım sıra sende.
Afiyet olsun abi. Afiyet olsun abla. Afiyet olsun abla. Afiyet olsun abla. Afiyet olsun abla. Oldu mu?
Çok güzel. Al.
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun abi. Baba!
Pram, orada babanı mı gördün? Bunu tutar mısınız? Pram'ın babası! Pram'ın babası!
Baba!
Hey Pram'ın babası dur!
Baba!
Dur! Affedersiniz. Buyurun oğlunuz.
Baba mı?
Ne oldu Pram? Babanı bulduğuna sevinmedin mi? Ve sen ne biçim babasın? Oğlunu neden yalnız bıraktın?
Bu kız ne söylüyor?
Tatlım, bu çocuk benim değil.
Bana tatlım falan deme. Az önce ne olduğunu gözlerimle gördüm. Baba baba diye peşinden koştu. Bana yalan söylemeye çalışma.
Tatlım, tatlım. Beni dinler misin lütfen tatlım?
Pram babasını istiyor. Babam nerede?
Hayır Pram, sen büyük bir adam olmuşsun. Ve büyükler ağlamaz. Görürsün. İkimiz babanı birlikte bulacağız, tamam mı?
Babasını bulamadınız mı?
Hayır abi. Nasıl bu kadar sorumsuz biri olabilir anlamıyorum.
Tanrı yardımcın olsun kızım.
Pram canım, lütfen ağlama. Babanı çok yakında bulacağız, tamam mı? Buldum. Bak şimdi babanı ne kadar çabuk bulacağız. Şıp diye. Benimle gel. Herkese iyi günler. Bu anons Pram'ın babası için. Pram'ın babası, oğlum Pram seni burada sabırsızlıkla bekliyor. Lütfen hemen anons masasına gelin. Pram?
Pram'ın babası, lütfen hemen gel. Pram'ın P'si seni gerçekten çok özledi. Baba, neredesin? Lütfen hemen gel. Seni çok özledim. Lütfen gel baba. Lütfen gel baba.
Hey Kulvant Kaur. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Sarabjit nerede? Burada insanları daha ne kadar bekleteceksin?
Bana bakın. O harika bir adam. Yani hepimiz o gelene kadar bekleyeceğiz. En iyisi sakinleşin, bir bardak su için. Sarabjit Singh şu anda yolda. Hem Amrita, kızım Meher nerede kaldı? Aramadı mı?
Anne, ben de onu bir süredir arıyorum ama onu...
Yuvi, Yuvi ne oldu?
Ne oluyor burada?
Hey, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Yuvi bırak.
Durun.
Ne oluyor?
Ne oluyor burada? Durun.
Yuvi.
Ne yapıyorsunuz?
Hey
Yuvi bırak onu.
Çocuklar durun diyorum hadi.
Biliyor musun?
Tamam.
Hadi bırak onu Yuvi.
Tutsanıza şunları.
Onu öldüreceğim.
Yuvi! Pintu'ya neden vurdun?
Çünkü o bana vurmuştu.
Olamaz. Oğlunuz yalan söylüyor. Benim Pintum bir senedir burada bile değildi.
Gitmeden önce bana vurmuştun, hatırlıyor musun? Misket oynarken. Bir yıldır seni bekliyorum. Geldiğine göre intikamımı alacağım.
Yuvi oğlum, aradan bir yıl geçmiş. O zaman neden vurmadın?
Kulvant Kaur. Torununa sahip çıksan iyi olur.
<laughs> Prito, atlara sahip çıkabiliriz ama aslanlara çıkamayız.
Hey, neler diyorsun anne? Muhtar olarak buradasın.
Ve babaannesi... Yuvi, hadi oğlum özür dile.
Hayır, özür dilemeyeceğim.
Bu doğru değil Yuvi. Pintu'dan hemen özür dile.
Hayır, özür dilemeyeceğim.
Meher burada olsaydı bir dakikada Yuvi'ye özür diletirdi.
Hadi bakalım.
Yuvi! 10, 9,
8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Özür falan dilemeyeceğim.
11, 13, 18, 20. Babam ne zaman gelecek?
Pram, hadi 100'e kadar say. O zamana kadar baban gelecek.
1.
Merhaba.
Merhaba.
4,
Bu çocukla böyle ilgilenmiş olman harika.
10.
Pram, hadi git bize çiçek getir. Abi, gerçekten endişelenmeye başladım. Anons da yaptık. Ama babası hala ortaya çıkmadı.
Bak, sen endişelenme. Buralarda bir yerlerde olmalı. Gelecektir, bekle.
Alo?
Neredesin sen? Annem de ben de seni sabahtan beri arıyoruz Meher.
Yenge, şu an mabetteyim. Telefonum sessizdeydi.
Meher, bak bahane istemiyorum. Şimdi çıkıp buraya gelmelisin. Annem gerçekten kızgın.
Yenge, aslında ben şu an çıkamam.
Oğlum gel.
Biraz geç kalacağım.
Buraya gel.
Hey! Sen de kimsin?
Pram'ın babası.
Ben de annesiyim.
Ben gerçekten babasıyım.
Kendine bir baksana. Onun babasıymış.
Pram yavrum, tanımadın mı beni?
Çocuk hırsızı. Abi hemen buraya gelir misin?
Hayır, ben hırsız değilim. Gerçek babasıyım. Oğlum, beni tanımadın mı?
Pram, bu senin baban mı?
Bu Pram'ın babası değil.
Hayır, gerçekten babasıyım. Sadece beni tanıyamadı.
Ne bakıyorsunuz? Yakalayın şunu.
Demek mabetten çocuk çalmaya kalkarsın ha?
Gelmeyeceğim. Onu bırakmam.
Abi bence onu hemen karakola teslim edelim.
Evet, hadi, Karakola gidiyoruz.
Evet, hadi. Hadi.
Sıradan bir hırsız değil. Son model telefon.
Cüzdanı da burada.
Dünya kadar kredi kartı. Yakında kim olduğunu ortaya çıkaracağız. İçeri atın.
Yürü.
Hanımefendi, bu tehlikeli suçluyu bize getirerek terfi almama yardımcı oldunuz. Size çok teşekkür ederim efendim. <laughs>
Bayım, siz de bana bir iyilik yapın. Ve Pram'ın babasını en kısa zamanda bulun. Babası gelene kadar burada onun yanında bekleyeceğim.
Merak etmeyin, bulacağız. <laughs>
Tamam, sağ olun. Pram, sen hiç endişelenme. Polis amcalar çalışıyor. Babanı 2 dakika içinde bulacaklar şıp diye. Anlaştık mı?
Beni bırakıp gitme.
Bayım, onu yanımda eve götürüyorum. Eğer babasını bulursanız onu Atari muhtarının evinden alabileceğini söylersiniz.
Vay canına. Kulvant Kaur'un evi.
Evet. <laughs> Kendisi annem. Hadi gel Pram.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.